Evlat, beni dinle. Fazla zamanımız kalmadı. Sen şimdi kanalı silinmeden önceki 900 bilmem kaçıncı video olarak görüyorsun bunu ama ben gelecekteyim. Kanalın silinmesine son 2-3 video kaldı. Çok uzak gelecekteyim. Aşırı uzak future. Evlat, dünya istila altında. Saldırı altındayız. İnsanlar yüzeyde yaşamıyor. Hepimiz yerin altındayız. Ben sadece anılarımı, eşyalarımı toplamaya eski evime geldim. Dışarıda bir savaş var evlat. Yapay zekaya karşı bir savaş. Dünyayı yakıp yok ediyorlar. Kansaban Net adlı yapay zeka kontrolden çıktı. Onu ben yarattım evlat. Onu ben yarattım, anlıyor musun? İnsanları bir bir yok ediyorlar. Bir şekilde onları durdurmanın yolunu arıyorum evlat. Bu videoyu da sizler için çekiyorum. Şu anda sizin izlediğiniz tarihte en büyük problemlerimden birisi videolara düzgün başlık ve kapak fotoğrafı koymayı becerememek. Evlat, beni uyarmalısınız. Geçmişteki beni uyarın. Yapay zekayı program yapma abi deyin. Durdur onu. Profesör Kansaban, stop it. Bunu engellememiz lazım. Ne olur ne olmaz diye buradan çıktığımda dışarıda birkaç tane robot öldüreceğim. Lafın gelişi öldüreceğim. Vuracağım onları, etkisiz hale getireceğim ve parçalayıp bizim üsse götüreceğim. Onları yeniden programlayıp bizden yana olan bir robot yapacağız evlat. Arkadaşım Samuel zaten zaman makinesini buldu. Geçmişe bu yaptığımız robotu gönderip geçmişteki beni vurdurtacağım. Evlat, beni uyarmalısın. Beni vurma. <laughs> Yanlış oldu. Hayır. Beni vurmayacak evlat. Yapay zeka geçmişteki beni vurmak için başka bir yapay zeka getiriyor evlat. Buradaki yapay zeka geçmişe beni vurması için bu bir robot gönderecek. Ama hiç merak etme. Dediğim gibi kendi programladığım robot da geçmişteki beni kurtarmaya gidecek. Evlat, beni uyarın. Hiçbirimiz masum değiliz. Keşke kodlamasaydım, kodlamasaydım. Ah, MacBook abi, MacBook başka bir şey. Gidin ve bana yardım edin çocuklar. Bu arada geçmişteki bana şunu da söyleyin. Bir takım ünlü insanların akrabası olan o kızdan uzak dursun. O kız çok tehlikeli. Bu videoyu direkt ona atın. Kansabına. Okay, alright. Let's roll.